Şimdi ekonomi başlığıyla devam edeceğiz. Ekonomide bugün TÜİK tarafından açıklanan veriler ne anlama geliyor ve elbette asgari ücret konusu. Ekonomist Sayın Hikmet Baydar canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Baydar.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz işsizlik verileriyle başlayalım. İşsizlik verilerinde e, çarpıcı veriler var. Çünkü artık çalışmak istemeyen de bir kesim var. E, bu konuyla ilgili, işsizlik verileriyle ilgili değerlendirmeniz nedir?
Tabii ki e, son zamanlarda biliyorsunuz bu, bu veri, öncelikle onu söylemek lazım. Ekim ayı e, açıklaması.
Evet.
E, Kasım veya Aralık ayı, özellikle Aralık ayı e, çalışan bölümde e, ciddi şekilde bir artış olabilir. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de çalışan Suriyelilerin önemli bir kısmı e, sigortalı değildi. Kayıt dışı çalışıyordu. Dolayısıyla onların e, ülkelerine göç etmesiyle beraber oluşacak e, iş, işçi eleman açığını e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları sigortalı olarak dolduracaktır. Dolayısıyla istihdamda önemli bir artış olacak Aralık ayında diye bekliyorum.
Hı hı.
Ancak şu anki açıklanan veri e, işsizlik oranının sekiz nokta yediden çok hafif sekiz nokta sekize yükseldiğini bize gösteriyor.
Evet.
E, tabii ki bu rakam iyi mi? Önümüzdeki dönemde bundan çok daha iyi rakamları göreceğimizi gösteriyor. Ama bununla beraber şunu da yorumlamamız lazım bence. Ekim ayı sanayi üretim verisi de açıklandı biliyorsunuz.
Evet, onu da soracağım.
Ee, Ekim ayı sanayi üretim verisi yüzde üç nokta birlik bir daralmayı gösteriyor.
Hı hı. Evet, yıllık bazda.
Şimdi bir yandan sanayi üretimi daralıyor. Sesim geliyor mu?
Evet evet buyurun, dinliyorum.
Bir yandan sanayide yüzde üç nokta birlik daralmayı gösteriyor ki son zamanlarda açıklanan e, değişim oranları sanayi verilerinde negatif. Yani hep daralma, e, küçülme eğilimleri görüyoruz sanayiyle ilgili. Bu da uygulanan tabii sıkı para politikasının yan etkileri. Aylık bazda bile e, binde dokuzluk bir azalma var sanayi üretiminde. İkisini birlikte değerlendirmek lazım. Neden bunu söylüyorum? E, istihdam verisinde iş gücüne baktığım zaman bir önceki ay otuz beş bin dokuz yüz yirmi yedi iş gücü varken e, Ekim ayında otuz altı bin yüz kırk altıya çıkmış.
Hı hı.
Yani bu rakam e, bir önceki rakama göre önemli bir artışı gösteriyor. Yani iki yüz on dokuz bin civarında bir rakam artışı söz konusu iş gücünde. Yani Türkiye'de e, sürekli işe girişlerde bir problem yok. Yani küçülen, kapanan şirket yerine büyüyenler daha fazla ağırlıklı gibi e, söyleyebilirim. İstihdamda da bir artış söz konusu ki buradaki artış iş gücü artışından daha düşük. Yani yüz elli altı binlik bir fark var orada. E, dolayısıyla iş gücündeki artış istihdamdaki artışla örtüşmediği için de e, işsizlik rakamında çok ufak bir yukarı artış olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Toplamda üç milyon yüz yetmiş beş bin civarında bir rakamdan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla burada şu çok önemli. Biz eğer içeride talebi daraltıyorsak sanayici, sanayici de e, satış konusunda ışığı göremediği için içeride üretimi kısarak stoğa üretim yapmaktan imtina ediyor.
E, peki stoğa üretim yapmak istemeyen sanayici daralırken ne yapacak? En basit örneği istihdamda e, büyümeyi yavaşlatacak. Dolayısıyla kapasitesini düşürecek ki Türkiye'de kapasite kullanım oranları yetmiş beş civarında biliyorsunuz. E, yetmiş beş seksen iki bandının en alt sınırındayız. E, böyle bir ortamda e, istihdamı artırıcı tedbirler, üretim ki İstanbul Ticaret Odası Sayın Başkanı da aynı şeyleri söylüyor. Üretimi destekleyici politikalar, arzı artırıcı politikalar ve aynı zamanda bu da enflasyonu aşağı çekici yönde etki yapan politikalardır. Ancak şu an biz ortodoks politikalarla talebi cezalandırıyoruz. Talebi durdurmaya çalışıyoruz. E, talep durunca satamayacağı malı üretmek istemeyen sanayici de stoğa üretim yapmak istemiyor. Tabii bunun arkasında teknik başka sebepler de var. Örneğin e, global ekonomilerde e, ham madde giriş fiyatlarında aşağı yönlü eğilim olduğu için sanayici bu ürünü şimdi alıp üretirse pahalı bir maliyetle üretim yapacağı için bu sefer satamama riski de karşı karşıya kalacak. E, dolayısıyla e, ham madde fiyatlarında aşağı yönlü hareket varken e, kısa sürede satamayacağı malı kimse üretmek istemiyor. E, dolayısıyla böyle bir ortamda da istihdamda istenilen ivmeyi de yukarı yönlü yakalamamız mümkün olmuyor. Ancak Suriye'ye göç, e, herkesin evine yurduna geri dönüyor olması, Suriyelilerin ters göçü başlatmış olması önümüzdeki süreçte içeride istihdam rakamlarında çok daha büyük bir yukarı yönlü hareketliliğe yol açacaktır.
Hı hı.
Çünkü giden sigortasız Suriyelilerin yerine büyük ihtimalle sigortalı Türk işçiler e, alınacak. Dolayısıyla boşlukları e, tekrar geri dolduracağı için istihdamda bir artış e, önümüzdeki dönemde görebiliriz diye düşünüyorum.
Siz orada büyük bir göç dalgası bekliyorsunuz. Dolayısıyla istihdamı etkileyecek de önemli rakamlar gelebilir Kasım Aralık verilerinde diye düşünüyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, evet, çok doğru.
Peki burada bu ay açıklanan verilerde iş aramaktan vazgeçenler kısmını da değerlendirmenizi rica ederim. Bu ne anlama geliyor? Burada da bir artış var çünkü. Bu ne anlama geliyor genel istihdam anlamında? E, ve önümüzdeki sürece dair burayla ilgili beklentiniz yine Suriye ile ilgili tersine göç gerçekleşirse e, burada da bir farklılık gerçekleşir mi? Gerçekleşir gibi görünüyor sizin değerlendirmeleriniz üzerinden.
E tabii şimdi bazı insanlar biliyorsunuz yani e, işçi olmaktan vazgeçip esnaf olabiliyor. Kendilerine ufak tefek e, küçük iş yerleri açabiliyorlar. Bunun yanında e, artık çalışmak istemeyecek yaşa gelmiş olanlar da e, çalışmaktan vazgeçebiliyor. Yani burada e, çalışmaktan vazgeçenler şartlardan değil, daha çok tercihlerden dolayı çalışmaktan vazgeçiyor. Aksi takdirde e, asgari ücret önümüzdeki günlerde de işte daha da netleşecek, büyük ihtimalle e, yirmi iki yirmi üç bin liralara çıkacak. E, böyle bir rakamları telaffuz edildiği bir ortamda kimse durduk yerde işinden vazgeçmez. Hele ki yılbaşı zamlarında düşünüyorsak e, çok az bir süre kaldı bunun için. E, dolayısıyla daha çok çalışmak istemeyenler tercih olarak çalışmak istemiyor. İmkansızlıklardan diye düşünmemek lazım. Çünkü Sanayi Türkiye'de üretimde bir miktar yavaşlama olsa da daha çok dış talebin yavaşlaması, iç piyasada piyasayı sıkı para politikasıyla piyasayı yavaşlatma eğiliminde olan e, politikaların etkisiyle içeride biraz yavaşlama olsa da bu içeride e, firmaların küçüleceği anlamına gelmiyor. Alternatif pazarlarla ihracatlarını artırma eğilimine giriyorlar. E, dolayısıyla içeride her zaman eleman ihtiyacı var. Çevremizdeki birçok e, iş yeri ara kale kademe elemanı arıyor ve bunların hiçbiri asgari ücretle değil. Bakın bu çok önemli. Yani şu an aranan elemanların hiçbirisi asgari ücretle aranmıyor. Aksine bir C N C operatörü bulamıyorlar. Yok. Ve ciddi paralar alıyor bu insanlar. kırk bin liraların üzerinde rakamlar alıyorlar. Bunun gibi birçok e, ara kademe elemanlarına şiddetle ihtiyaç var ve bizim oturup e, istihdamda e, niteliksiz iş gücünü nitelikli hale getirebilecek eğitimleri e, alacak cazip e, politikalar üretmemiz lazım ki e, niteliksiz iş gücü evini geçindiriyorsa maaşını alabilmeli, devlet buna teşvik verebilmeli. Nasıl şirketlere teşvik veriyoruz? Yani e, aldığı makine için teşvikler veriliyor, e, faizsiz krediler veriliyor.
Elbette.
Bunun için de e, çalışamayan insanların nitelikli hale gelmesi için asgari ücreti devlet tarafından karşılanmalı ve altı ay boyunca bu insanlar bu eğitimlerden geçirilerek sertifikalı e, hale getirilmeli ve bu insanlar C N C operatörü olmalı, başka ara kademe çalışan teknik elemanlar olabilmeli. Hem de aldıkları ücret asgari ücretin çok çok üzerinde, iki üç katı. E, dolayısıyla hem e, e, toplumun çalışan kesimin refah seviyesini yukarı çekeriz.
Hı hı.
Hem de bu tür politikalarla da istihdamı destekleriz. İhtiyacı olanı işveren almış olur. Hem de aynı zamanda da işsizliği azaltırız. Dolayısıyla tercihlerde sıkıntı var. İşveren daha çok kaliteli eleman istiyor ama e, müracaatlar istenilen kalitede değil.
Hı hı.
İşte devletin de araya girip bunu dengelemesi için gerekli politikalar üretmesi lazım.
Daha geniş politikalar, planlamalarla bu süreç daha kolay yönetilebilir. Asgari ücrete dönelim.
Aynen.
Dediniz ki biraz evvel ortodoks politikalarla biz esasında talebi cezalandırıyoruz. Buraya ilişkin de önemli bir vurgu vardı.
Evet.
Biraz evvel de canlı yayın bağlantısında değerli izleyicilerimizle paylaştık. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Oğur konuşma yaptı. Asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili bugün elbette takip ediyorsunuz. İlk toplantı var ve bunun sonrasında yaptığı açıklamada dedi ki asgari ücretin yükselmesi enflasyonun sebebi değil. Bu e, bir cezalandırma yöntemi gibi sizin de söylediğiniz gibi buraya ilişkin siz neler aktarırsınız?
Ee, tabii Ulusal T V izleyicileri hatırlayacaktır. Ben e, yirmi yirmi beş yılın enflasyon rakamlarını sizlerle paylaşmıştım. E, Ocak ayı enflasyon rakamlarını ve bu rakamlar içerisinde örneğin iki bin beş yılında, iki bin beş yılında enflasyon aylık bazda Ocak ayında sıfır nokta elli beşmiş.
iki bin, e, iki bin beş yılında Ocak ayında da ücretlere zam yapıldı. Neden enflasyon olmadı? Sebebi sadece ücretler değil. Ücretler enflasyonu etkileyici belki de onuncu sırada. İlk sıradakini söyleyeyim ben size. Yüklü miktarda ihracat bağlantısı ve aynı zamanda sanayide üretimdeki daralma. Bu ikisini bir araya getirdiğiniz zaman ücretlerin inanın çok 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 zayıf etkisi var.
Daralma.
Önemsiz. Ama fırsatçılar var mı ülkemizde? Var. Bu fırsatçılara yönelik de Ticaret Bakanlığı sürekli denetimlere gidiyor ve uyarıyor. Diyor ki böyle bir fırsatçı olduğunu gördüğünüz, fahiş fiyat uygulaması yaptığını düşündüğünüz firmalar varsa lütfen bize şikayet edin diyor Ticaret Bakanlığı. Gidip inceliyor ve cezayı yazıyor. Çünkü aldığı faturayla satış fiyatı arasında fahiş bir karlılık varsa, özellikle temel ihtiyaç maddelerinde bu enflasyonu tetikleyici bir unsur, o zaman cezayı yazıyor ve bir sürü ceza alan kurum var.
Hı hı.
O yüzden de e, geçmişe baktığımız zaman ücretler enflasyonu çok ciddi şekilde etkileyecek öneme sahip değil. İşte iki bin altı sıfır nokta yetmiş beş aylık enflasyon rakamı var. Bakın bunlar tüfe şey rakamı, TÜİK rakamları.
TÜİK rakamı.
Onu da söyleyeyim size.
Evet.
E, iki bin sekiz sıfır seksen, iki bin on bir sıfır kırk bir aylık enflasyon rakamından bahsediyorum. Bakın dolayısıyla daha ileriye gideyim. iki bin dokuzda sıfır nokta yirmi dokuz, yani yakın tarihlere gittiğim zaman da yüzde birler civarında, iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda bir sıfır iki, bir sıfır altı. Son iki bin yirmi ikiden itibaren ne olduysa bu ülkede iki bin yirmi ikiden itibaren Ocak ayında enflasyonlarda zıplama var. Örneğin iki bin yirmi iki Ocak ayı yüzde on bir, iki bin yirmi üç Ocak ayı yüzde altı altmış beş, bu sene Ocak ayı altı nokta yetmişti ki o yüzden biz e, iki bin yirmi beşin Ocak ayında enflasyonda dört puan civarında bir düşüş bekliyoruz. Şimdi e, baz etkisi nedeniyle.
Hı hı. Evet.
Tabii buraya ba- baktığımız zaman e, iki bin beş yılından bugüne kadar neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde bir civarında ortalamayla çıkan enflasyonda iş gücü ücretlerinin enflasyona etkisi olmadı da şimdi mi oluyor? Tekrar söylüyorum, Türkiye'den yurt dışına yapılan ihracat bağlantıları üretim artışıyla desteklenmediği takdirde enflasyon sebebidir.
Evet.
Ücretler bunun yanında devede kulak.
Çok düşük bir etkisi var ücretlerin.
Aynen öyle.
Umuyoruz ki bu sene asgari ücretin belirlenmesinde sizin söylediğiniz ekonomiye dair bu veriler de göz önünde bulundurularak adil bir artış gerçekleşir. Ekonomi her günün en önemli konusu ve ay sonuna kadar da konuşmaya ve değerli bilgilerinizden faydalanmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için Sayın Baydar.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler size de, sağ olun. Efendim, ekonomist Sayın Hikmet Baydar'ı ağırladık.